Atama savunmada büyük boşluk şimdi yerden Cardozo karşı karşıya geçti, kaleciyi attı golü. Öne geçiyor Kayserispor 14. dakika. Sivasspor savunmasında duraklama durmayan bir isim Miguel Cardozo.
Boa Morte. Nazon. Tek top oynadı. Boa Morte geliyor yine sağ kanattan. Derin top şimdi. Cardoso koşuyor. Cardoso söktü topu Savic'ten. Cardoso ceza sahasında. Cardoso yerden çevirdi. Nazon vuramadı. Arkaya geldi. Hasan Ali. Hasan Ali vurdu, gol! Hasan Ali kaldırım. Trabzonspor deplasmanında öne geçiyor Bellora Kayserispor. 12. dakika Hasan Ali. Draguş geriye çıkardı. Kartal girdi araya. Nazon koşuyor. Ters tarafta yine Boa Morte kaçtı. Nazon. Nazon Boa Morte'yi düşündü. Ailton Boa Morte. Boa Morte karşı karşıya. Boa Morte! Ailton Boa Morte 2-0. 63. dakika. Ailton Boa Morte sonunda ağlara gönderdi topu.
Kartal topun gerisinde. Sert kesti ön direğe doğru, bırakmadı. Eyüpspor savunması Karol. Tekrar sağ kanada iyi bir pas. İyi de kontrol Kartal'dan, ayağının dışıyla uzak noktaya doğru havalandırdı. Kafa ceza sahası içi ve top ağlarda. Kayserispor farkı bire indirmeyi başarıyor sevgili seyirciler. Topu ağlara gönderen Arif Kocaman. Karol'den şimdi Hasan Ali. Talha boşa çıkartmak istedi kendisini. Hasan Ali pas yerden Nazon sırtı dönü kaldı. Yüzünü döndü. Nazon vurdu, gol! Nazon attı. 2-2 oldu maç. Kayserispor geri dönüyor. Müthiş bir maç Kayseri'de.
Arif'ten Boa Morte'nin koşu yoluna doğru. Boa Morte yetişti. Boa Morte çevirdi Miguel Cardoso'ya. Cardoso sıyrıldı Berat'tan. Cardoso arka direğe doğru Mane, kafa gol! Mane! 1-0 öne geçiyor deplasmanda Kayserispor. Mane'nin kafa golü.
Cardoso sağına çekti. Ortayı yaptı. Saborit karşıladı. Ndiaye. Ağır kaldı Ndiaye. Cardoso'nun ortası, kafa ve gol! Boa Morte. Yanıt hemen geliyor. 24. dakika. Kayserispor beraberliği yakaladı. Kartal yerden bıraktı topu, pası nefis, şut ve gol! Harika bir pas. Nefis bir asist. Gol vuruşu ama bayrak kalktı. Ve gol kararı. Cardoso topu ağlara gönderdi. Boradası inceledi. Gol geçerli. Riske girmediği bir maç. Mane şimdi aldı. Mane bıraktı Bahoken Taraç'ı. Şut ve gol! Top ağlara gitti, gol. Kartal attı. Bir anlık hata. Taraç'ı Kartal vuruyor. Kayserispor öne geçiyor.
Kartal bekledi. Geldi yavaş yavaş topun üzerine vurdu yerden tam köşeye. Kaleci Yaniotis uzandı ama çıkaramadı. Öne geçiyor Kayserispor. Gökhan terse Miguel Cardoso. Kafayla harika indirdi arkaya. Hasan Ali aldı. Ceza sahasına girdi. Hasan Ali yerden topu ağlarda gol. Kayserispor 55'te 2-1'i buluyor. Hasan Ali kaldırım atıyor.
Hata devam ediyor Kayserispor'un. Cardoso. Soluna aldı. Ortayı yaptı. Ters bir dokunuş ve top ağlarda gol. Top ağlarda Djiku. Kendi kalesine atıyor. Çok ilginç bir an. Kayserispor farkı ikiye indirdi değerli izleyiciler. Kartal'ın ortası Livakovic ve gol! Kolovetsios! Livakovic boşa çıktı. Kolovetsios!
Sağda Kartal kaldırdı kafasını. Ortayı da yaptı. Arkaya sekti. Gol şansı top ağlarda. Ayrton Orta orada. Harika dönüş. Güzel bitiriş. Öne geçiyor Kayserispor.
Üç oyuncu kapattı, top kaybı. Şimdi yerden Aylton Boa Morte. Sevdiği toplar. Aldı topu. Girdi ceza sahasına. Üç arkadaşı top bekliyor. Gol geliyor. Kayserispor yine hızlı hücumu buldu. Bu kez sahneye Mane çıktı.
Kartal ortayı yaptı kale sahasına, bir kafa, top ağlarda gol! Bahoken kafayı vurdu, golü attı.
Topu taşıyor Baran Ali. Ailton'un koşu yoluna yükseltti. Onu karşılayacak Cenk. Aylton Boa Morte kontrol etti. Pas yayın üzerine doğru gelişine bir vuruş ve gol! Bahoken! Bellona Kayserispor öne geçiyor mücadelede. 48. dakika. Tek vuruşta attı golü Bahoken.
Mane sağ tarafa doğru dönüyor. Gökhan sağda topla buluştu. Gökhan Saz'da. Yaptı ortayı, tehlikeli yere, kaleci boşta kaldı. Karambol, gol şansı top ağlarda. Nazon oyuna girdi ikinci yarının başı. 38 saniye geride kalıyor ikinci yarının başında Kayserispor farkı 2'ye indiriyor. Aylton Boa Morte top bekliyor. 3 dakikalık duraklama oynanacak. En az savunmanın arkası Aylton Boa Morte hareketli. Dokundu. Kaleye doğru yöneldi top. Aylton Boa Morte zorladı. Büyük çaba gösterdi. Ağları buldu. Savunmaya rağmen kaleci ve Uroş Radakovic'e rağmen gol attı.
Hızlı çıkmak istiyor Mehdi Bourabia. Döndü ekseni etrafında. Şimdi pas aradan Lucas Nazon çekti topu. Bakıyor arkadaşlarına. Şut imkanı var. Nazon! Müthiş gol attı Nazon. 14. dakika. Mükemmel. Olağanüstü. Harikulade. Nefis gol. Mehdi Bourabia ile geliyor Kayserispor, döndü sol kanada. Carlos Mane baktı arkadaşlarına. Mane orta yaptı. Cardozo! Miguel Cardozo! 2-0 oldu maç.
Richard Libazur şimdi atmak istedi. Ayak koydu Cardozo. Topu takımına kazandırdı. Pas Cardozo'ya, tehlikeli geliyor Kayserispor. Cardozo karşı karşıya kalacak. Ceza sahası içi yerden pas Nazon, gol! Duckens Nazon attı. Nazon'dan bu maçta Kayseri'de duble geldi. 3-1 oldu maç. Cardozo getirdi. Duckens Nazon bitirdi. Ev sahibi takım yeniden farkı ikiye çıkartıyor.
Kartal ön direğe doğru kesti. Kafa ve gol! Attama! Ön direkte vurdu kafayı. Uzak köşeye doğru topu ağlara yolladı.
Kartal'dan orta yuvarlığa doğru iyi bir pas. Mehdi Bourabia sola atarsa tehlike büyüyebilir, attı. Cardozo topu aldı. Etkili geldi ev sahibi. Cardozo. Cardozo kaleci direkt. Ardından gol! Duckens Nazon! Bu maçta da attı. Atmaya devam ediyor Duckens Nazon.
Baskıyla kazandı Kayserispor. Bourabia. Mane gitti oraya. Mane aldı topu ayağına. Mane! Carlos Mane! İlk yarının sonuna yaklaşırken ara topta hareketlendi. Herkesten çabuk aldı. Golü attı Mane. Leo Duarte ortayı yaptı ceza sahasına. Ramazan vurdu kafayı. Bir kontratak şansı şimdi. Çok oyuncuyla ön alanda yakalandı Başakşehir. Bourabia taşıyor. 3-3 pozisyon. Mehdi Bourabia verdi pasını. Bahoken çaprazda. Bahoken! Oyuna girdi. Geçiş hücumunda gol attı. Bahoken 2-0. Hüseyin'i Ramazan'a doğru gönderiyor. Top sekti. Sağ kanatta bir boşluk buldu yine Kayserispor. Bahoken geldi. Cardoso geldi en arkadan. Şimdi pas. Sol kanatta Cardoso. Kontrol. Cardoso harika gol. Miguel Cardoso. Süper vurdu topa. 3-0 yaptı skoru.
Orta geldi içeriye. Vuruş. Kaleci ikinci hamle top ağlarda. Öne geçiyor maçın başında Kayserispor takımı.
Taç kullanıldı. Abdülkadir. Urabi araya girdi. Onun pası Ali Karimi. Ali Karimi'den iyi noktaya Cardoso kaçtı. Cardoso karşı karşıya içeri çevirdi. Bahoken! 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 Kayserispor 2-0 yaptı 37. dakika. Stefan Bahoken. Ali Karimi ortayı yaptı, arkaya doğru etkili top. Kafa vuruşu gol! Top ağlarda Ramazan! 3-0 yaptı Kayserispor 59. dakika. Ramazan Civelek golü atıyor. Tekrar Ramazan. Çok şık pas. Gökhan hareketlendi. Gökhan aldı topu. Geçti rakibini. Gökhan Sazdağı derinlemesine bir pas şimdi içeriye. Duckens Nazon attı çalımı. Nazon! Duckens Nazon! 4-0. Oyuna girdi, golünü attı Duckens Nazon. Ceza alanı içine doğru. Atlamak karşılıyor. Mane dokundu. Duckens Nazon. Kartal hareketlendi. Onun koşu yoluna doğru Bekay çıkmadı kalesinden. Kartal. Kartal Kayra Yılmaz destek bekledi. Kartal'dan Nazon'a pas. Nazon vurdu Bekay. İkinci hamle. Gol pozisyonu Talha. 5-0 oldu. Talha Sarıarslan.
Ramazan orta yaptı. Gelişine vuruş, gol! Kartal attı. Harika bir tek vuruş. Kayserispor öne geçiyor. 10. dakika Kartal Yılmaz. Lionel Karol savunma arkasına, Cardoso bayrak kalkmadı. Cardoso içeri doğru Bahoken! Bahoken! 53-2-0. Yine bir tek vuruş golü. Stefan Bahoken.
Ramazan. Mane hareketlendi. Mane'ye doğru. Mane ceza sahasına. Şimdi pasını verdi. Çaprazdan Cardoso. Gol! Cardoso! 76. dakika. Bütün Kayseri'yi ayağa kaldıran gol. Cardoso!
Skriniar. Szymanski bekleyince Gökhan araya girdi. Savunma arkasına doğru şimdi Ramazan'a. Ramazan ceza alanı içinde. Gol pozisyonu. Ramazan ve gol! Top ağlara gitti. Top ağlara gitti. 7. dakika. Bellona Kayserispor 1-0 önde. Büyük sevinç yaşıyor Kayserisporlu futbol severler. Szymanski topu kaybetti. Gökhan'ın 8. kazandığı ikili mücadele maçın başından bu yana sarılı rakibinden. Mertens kurtardı topu, hücuma destek verdi. Orta hazırlığı yaptı, ortayı cezaları. Nazon! Nazon attı 2-1. 49. dakika. Kayserispor 2-1 önde. Bir şans daha arayacak şimdi Kayserispor. Fred mücadelesi rakibiyle oyun sürdü. Şimdi pas Ramazan'a. Ramazan sağ kanada Gökhan'a. Gökhan sokuldu içeri, yaptı ortayı, bir kafa gol! Kayserispor Talha'yla 90+4'te 3-3'ü buldu. Talha attı.
Hoseyni. Hoseyni bıraktı. Ali Karimi Ramazan koşuyu gösterdi. Ali Karimi sol ayağıyla orta kafa ve gol! Top ağlara gitti gol. Kayserispor öne geçiyor.
Lionel Karol içeriye baktı. Cardoso ceza sahasına. Uzaktan bir şut ve mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Ramazan nefis bir gol attı. 52. dakika.
Kartal dışarı doğru gönderdi. Cardoso! Gol! Cardoso! Taraftarına koşuyor Cardoso. Takım arkadaşlarıyla bütünleşiyor. Golün sevincini yaşıyor. Nazon kafayla indirdi. Şimdi etkili geliyor Kayserispor. Orta yerden Cardoso. Cardoso gol! Cardoso! Arka arkaya goller Kayseri'de. Yine attı Cardoso.
Cardoso. Miguel Cardoso ters köşe gol! Miguel Cardoso!
Kartal'ın pası sağ kanada. Gökhan ortası içeriye bir kafa ve gol! Top ağlarda Nazlo'nun golü geldi. Nazlo'nun golü 62. dakika. Bellona Kayserispor beraberliği yakalıyor. Nazlo'nun golü.
Nurettin. Orta alanda Attamah'la oynadı. Ondan Cardozo'ya. Cardozo topu sürdü Cardozo. Cardozo baktı içeriye doğru. Aldı soluna. Yaptı ortayı kale sahası. Nazon! Top ağlara gidiyor gol. Bellona Kayserispor ikinci yarıya golle başladı.